Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine eşimle Pubg oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra galiba, değil mi? Yo. Herhalde birkaç gün önce oynadık. Neyse, bugün 6 Aralık ama video yine tahmin edeceğiniz gibi neredeyse bir ay sonra gelecek. Yorumlardan bahsettiğimiz bir video çekmiştik aslında. O yüzden sadece Zafer Avşar abiden bahsedebiliriz bu videoluk. Sonraki video için hazırlık yaparım. Bir hazırlık yapmadım. Başlatıyorum.
Başlat.
Bu sefer şey oynamayalım bence. Uçak modu. Kuş aman kar modu oynamayalım bence. Başka bir şey deneyelim. Ne dersin?
Rondo oynayalım hadi.
Rondo mu?
Hı,
Akar mı diyorsun?
bilmiyorum.
Rondo'nun yanında niye beta yazıyor acaba? Neyse.
Beta sürümü gelecektir rondoya. Bekle dur, ben indirmemişim onu.
Tamam. Sürer mi indirmen?
Şimdi iniyor, yükleniyor diyor şu an.
İyi madem.
Bir arada Sanhok oynarız. İndi.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Biz de iyiyiz. Sağ olun sorduğunuz için. Sandık açsam mı? Başlayana kadar sandık açtım. Lan ne çıktığını göremedik. Neyse. Videoya özel sandık açayım dedim. Neyse, boşa açmış oldum.
Hı hı.
Grafikler dengeli mi? Dengeli de olmasın ya.
Good luck, mates.
HD'de aşırı olsun. Şöyle gölgeler de açık olsun.
It is showtime.
İnsanlara ateş etme. Ayıp. Mal.
Değil.
Selam dostum.
Dur, ateş edelim diye vermediler mi?
Sen niye öyle? Ya kuş vur diye vermişlerdir.
Süs mü o? Kuşur mu? Hemen bekle, geliyorum.
He, kuş.
Geldim. O ne be? Şeyin üzerine çorap giymişim. Aman, çorap, ayakkabının içine çorap giymiş. Beyaz ayakkabının içerisine siyah kilotlu çorap giymiş.
Kim?
Benim
Karakter.
karakter.
Şuraya atlayalım diyorum. Ne diyorsun?
Hiçbir fikrim yok ama atlayalım. Çok hakim değilim bu haritaya.
Oğlum HD grafik ayarlarında çok güzel gözüküyor lan oyun.
Bayağı bir 10-15 kişi atladı bir yerlere ama hadi bakalım. Aa, hemen yanımızda.
Evet. Oo, yavaş düşüyoruz gibi. Allah kahretsin.
Evet, onlar çok hızlı düştü. Ne oldu?
Adamlara baksana. Eyvah eyvah.
Yakınına düşüyorum bir de.
Çabuk gir, kapabildiğini kap. Çatışma dönecek hanım. Ya kendimi şu an çok ahraz hissediyorum ya.
Su susturucu buldum, çok alakasız. İki tane 6x.
SKS'yi bıraktım, ister misin?
Yok.
I got supplies.
MP5 ile P90 dolaşmak istiyorum ben. Eğer bulabilirsen.
P90 mı?
Aynen. P90 demişim ya. Neydi başka bir silah?
Marked a vehicle.
Vardı ya bu haritada hep şey oynuyordum ben.
Hı hı hı. İsmini bilmiyorum da.
Heh, JS9 mu? 7.62 ister misin?
Yok, şu an 7.62'lik silahım yok ki.
Eyvah.
Diyorlar.
Benim çantam yok. Hop şuraya zıplayıp çanta alacağım. Benim çanta görmüştüm sanki. Hah, şuradaymış.
Gittiler galiba buradaki adamlar.
Hayatım, para eden her şeyi topla. Satar bir sürü şey alırız. Ben hepsini topladım.
Nerede satacağını biliyor musun?
Hayır. Sen biliyor musun?
Hayır.
Biliyor gibi biliyor musun diye sordun sanki bana ama neyse.
Yok. Şuradan kar 98 alayım.
6x ister misin?
Var.
Nerede o bir şeyleri sattığımız yer ya?
Aa, M24 buldum.
Maalesef para etse dahi abidik gubidik şeyleri atmak zorundayım. Yoksa mermi alamıyorum.
Adam sesi.
Şurada altta bir adam daha gördüm.
Watch out!
Hı, artık yoklar.
Evet. Sıkamadım lan. Oyun oynamayı unutmuşum ya. Şaka yapıyorsun. Ben bunların hepsini atmak zorundayım. 9 milim cennetine düştüm çünkü.
Neden?
Şurada biri bomba patlattı ama.
Otomatik susturucu ister miydin?
Bende yok. İki tane hafif makinalı var.
Hı.
Kar var, istemezsin.
Aa adam gel.
Oo, arkadaşı var.
Artık yok. Bir de bot muydu onlar ya? Hiç karşılık da vermediler.
Bence değiller.
Saçma sapan hareket ettiler ama kaçtılar, koştular, bir şeyler yaptılar.
Bence değillerdi. Bana güven.
I got supplies.
Bence bot da onlar ama
O arabayı alıp 5.56 aman 9 milim avına çıkmama yardımcı olabilir misin?
tabii ki. Şimdi sen 30 dur şey burayı bir boşaltalım.
9 ml'leri var mı? Meme 9 milim.
Biliyorum biliyorum.
Var mı?
Yok.
Tamam.
Ha, ben şey hani biliyor musun diye.
Geldim arabaya kadar.
Burada şunda var, bunda var.
Adam var lan.
Marked an enemy's death crate.
Oo. En sevdiğim.
Arkadaşı nerede?
Sola kaçtı. Suda yüzüyor. Yüzmek değil de onunki başka bir şey gibi.
Awesome.
Nasıl ilk aseliyici oldum ya.
Çok iyisin hanım.
İşte burada ne kadar? Bunların hepsi bot değil mi?
Bilmem.
Nasıl bilmem.
Yani isimleri bot gibi değil.
O zaman niye böyle saçma sapan hareketler yapıyorlar?
Sen çok iyi oynuyorsun.
Hayır, ben çok iyi oynamıyorum da. Bunlar yani diyorum ya az önce yani koşturdular ama mesela bana hiç ateş etmedi birileri.
I got supplies.
Biri mi geliyor?
Bilmem.
Ha, sen araç sürüyorsun ve bu ben değildik.
Ama yok, birisi de bomba attı. Aha.
Suda biri. Ama o bomba atan,
Arkadaşın var mı? Söyle.
ama bomba atan o değildi.
AK'si var, otomatik susturucusu var.
Var. Dur geleceğim ona da. AK'si mi vardı diğerine?
Aynen. 7.62'ye ihtiyacın var mı?
Neredeydi adam? 7.62 mi? Biraz alabilirim.
Tamam, 120 taneyi aldım, bagaja koyacağım.
Alan geliyor bir de yavaştan gidelim.
Olur. Hemen bir enerji patlatalım.
Şu an 400 tane oldu.
Tamam, ben bagaja koyuyorum. 4x de.
Bu arada buraya bence şeyden dolayı çok fazla insan geliyor ya. Kaldırma çağırma burası.
Allah.
<laughs> Allah Allah. Keşke
Araba bu da bozulmaz ama ya. Bozulmaz ama ya. Şaka gibi ya. Ya bagajdaki birkaç şeyi alsan olur mu? <laughs>
yerim yok. Da neyse dur bakayım.
Neyse. Çık hadi. Ya lanet olsun ya. Ben dedim ki bozulmaz herhalde.
İşte alabildiğimi aldım. 500 tane şey oldu.
Ya dürbünleri boş verseydin.
Boş verdim. Şuralar, şuralarda araçlar çoktu ama ya. Ben de şu tarafa doğru bakayım.
Bir şey olmaz ya. Alan vurmuyor bile.
Hmm, daha var ya. Da yani
Ben enerjiyi fullledim, koşu.
Buralarda araçlar vardı ya.
Ya mal gibi hissediyorum ya. Arkadaşlar bugün ben 16 mı 17 saat mi ne uyudum herhalde. Evet, size de garip gelmiş olabilir. Bayağı uyudum. Ve hanım hiç bu duruma garipsemedi. Ben söyleyince oha dedi zaten. İnsan bir fark eder yani kocasının yokluğunu.
Ben de o kadar uyuyabiliyorum ki.
Ben soldan gidiyorum, sen sağdan.
Ya bu yokluk fark etmek vesaire değil.
Nasıl değil abi? Ben dayanamazdım. Sen 20 saat olmaz.
Yarısında ben de uyudum ama. Sonrasında da işe gittim işte.
Aha, elektrikli arabadan buldum. İş yapar mı?
Yapar. Beni alırsın.
Sen bulabildin mi?
Hiçbir şey bulamadım.
Ne olur pili fazla olsun. Keşke araba şarj istasyonu olsa Rondo'da ya.
Yok mu?
Hayır yok. Ay pili az.
Aa.
Neyse yapacak bir şey yok.
Ana, nasıl karşıya geçeceğiz? Aa,
Ana! Köprü benim burada. Daha mı yakın? Yok, senin orada da köprü var. Tamam. Çözeceğiz bir yolunu, sıkıntı yok.
bilmiyorum.
Köprü şurada var.
Birazdan içerim. Tamam.
Hanım gel bin. Evet. Ne iyi oldu bu? Ne bir şey diyordun sen?
Ne?
Bir şey bir şey turizm diyordun.
Adıyaman Turizm.
<laughs> Adıyaman turizm.
Gerçekten öyle bir filmi var mı bilmiyorum bu arada. Olabilir yani, çok mümkün.
O zaman reklam değildir. Bir saniye, şu sağdaki şarj istasyonu şey ne, gördün mü? Araba ikonu falan var. Araba şarj ediliyor mu mesela burada? Ne bu ama? Market istasyonu. Wait a minute. Yok, bir şey yapılmıyor. Bu düz market mi peki? Bazı ürünler indirimli. Peki burada herhangi bir şey yapılmıyor mu mesela? Araba çağrılabilir bir noktası var mı? Yok. Tamam. Hadi gidelim.
Bekle.
İyi madem. Ben şu Dacia'ya gidip bakayım. Ha.
Mamas mamas diyor almadım.
Bakayım ne olur bunun benzini daha çok olsun. Ama bunun pili bayağı gidiyor gibi. Oo, bunun şarjı yüzde neredeyse şey 70.
O da mı şarjlı?
Aman aman mazot işte.
Şey de bas.
Basmayacağım. Hapşurdum, sesi geldi mi?
Hı hı.
Ses izolasyonu çok iyi ya PUBG'nin.
Çok iyi.
Hep beraber. Spor araba. Neyse. Bizim Dacia'mız güzel. Ben şu bir yerde inip normal bez basabilir miyim? O yüzden sargı beziyle uğraşmak istememiştim. Sargı bezi lazım olabilirdi de çünkü.
<laughs> Beş kaldı benim. Dur dur, atma bize.
Ya ben nereden dolandım abi burayı ya? Lan sağ sağ. Ya bu ne? Heh. Çok kötü araba kullanıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. O yüzden videoyu beğenip abone olup like atıp beğenmekle like atmak aynı şey olsa da bir daha yap.
Geri alıyorlar ama o zaman. Bir defa beğendik değil mi?
O zaman bir daha atın. 3 defa beğenin.
Bu ne, niye hala yetişemedik ya?
Sürekli alan daralıyor o yüzden. Ay önümüzde araba gidiyor lan.
Hani
Su, görmüyor musun?
aa, neyse. Canım az zaten.
Arabanın bagajına hiçbir şey koymuş muydun?
Alana gir artık.
Ulan mazot. Tamam gel, bunun canı full. Mazotu işte.
Ölüyorum ölüyorum. Kalmadı sargı bezim.
Bir ara durup kit basalım. Yok lan, gireriz bir saniye. Ama ben bassam iyi olacak.
Yanda. Evet sen bir şeyler yapsan. Ama zaten alana girme gibi bir çaban yokmuş gibi duruyor. Niye öyle duruyor? Niye oraya getirdin?
Yandan dediğin o muydu?
Evet. Ne yapıyorsun hayatım? Hayat ölüyorum ölüyorum. Bekle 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 bekle.
Ben de dedim ileriden gir. Ya bu map'i bilmiyoruz ya.
Bilmene gerek yok ki. Yukarı baksan zaten yanlış yere girdiğini görecektin.
Ben baktım. Ya yukarı bakmadım ya. Oh be, sonunda alan. 30 kişi kalmış, 0 kill. Aldın mı sargı bezini?
Aldım.
7.62 ister misin? Şurada adamlar ateş ediyor. Gel onları dikizleyip öldürelim onu.
Geliyorum.
Şuradalar.
Marked a location.
Ana buraya geliyorlar.
Ops.
Bak buraya adam geldi.
Awesome.
Ya arabayı kevgire çevirdim. Hiç ya. Hiçbir işe yaramadı.
Kim?
Ben.
Neredeydi adamlar? Çatıştılar ve bitti mi?
Yukarıda dağda.
Hangi dağ?
Watch out!
Dağın az soluna doğru indiler ama adam gözüküyor işte bak.
Ama buradan göz.
Hatta bize bakıyor galiba.
<laughs> 10 tane vurdum adama. <laughs> Sen bir tane vurdun öldün.
Oo,
Help!
Yedin mi? Oha, nereden yedin?
yedim. O taraflardan. Dur dur.
Neyse ki beni tutturamıyor.
Öldürdü beni.
<gasps> Nasıl öldün?
<laughs> Öldürdü beni. Gözlerinin önünde iki defa şeyde çok şeyde dur dur. Ha, aynen. Bekleyebilirsin. Ya, o diğerin orada değil de ne taraftaydı acaba?
Abi ne yapacağım ben sensiz? Ya ben ne yapacağım sensiz ya? Lan yanlış şey attık bir de. Şunu şuna şunu şuna şunu şunu.
Alanda değilsin ha, bilgin olsun.
Biliyorum. Lan siz benim karımı öldürürsünüz lan amına kodum. Pardon, özür dilerim. Duygu katması için öyle dedim. Ya.
Alana gir bence artık. Boş ver.
Ulan nasıl yedin ya? Ben yemezsin ölmezsin san.
Valla ben de öyle düşündüm ama.
Muhabbete bak ya. Ben kesin öleceğim. Neyse pusa pusa oynarım geri kalan. Dur ya, madem öyle bagajı biraz... Ya neyse.
Şey adam karşı yerde orada durma bence. Bas sadece geç. Koşturdup geçti çünkü. Alana gir sadece. Bu şeyin üzerinde.
Şu an oturma pozisyonu çok beni rahatsız ediyor da şu an çok rahatsızım, o yüzden bir yerde
Awesome.
Hı.
çömmek istiyorum sadece, bir yere pusmak istiyorum da.
Thanks.
Nereye pusulur sence? Bence şu tepenin ardı.
Allah. Şu değil mi? Tamam.
Adam var lan tepede.
Adam da orada. Hı.
Allah. Kabak gibi duruyor. Vurdum bir tane, aklını oynattım. Senin keskin nişan susturucun yok muymuş lan? Ne yapıyor lan? Çıkıp sıkayım diye mi öyle gir çık gir çık. Bana mı bakıyor?
Muhtemelen. Biri sana bakıyordur.
Mala bak mala. <laughs> Çıkıyor vuruyor geri giriyor salak, cam basıyor.
Ana. Sağdakine bak lan. Ay vuramadım.
Oo,
Önemi yok. Ama keşke şey sargı bezi bandaj bir şeyler alsaydım.
30 saniye sonra çık işte. Çok oyalanma istersen vuracağım diye.
Aynen öyle.
Çünkü alan daralacak. Bir de sen çok yakınsın ya. Çık istersen.
Ulan bir tek onlar kaldı zaten.
Alo.
Ölürsem ikinciyim. Ben duyuyorum seni aynen.
Awesome. Thanks.
Şimdi bu bebe tek deme başını. Aynen. Arkadaşı sattı gitti bunu.
Değil iki kişi. Tattı mı?
Yo. Arkadaşı sağda. Ananı bunlar da alanda değil. Lan arkamdan sıkıyor oğlum. Ben alan dışındayım şu an. Ne yapacağız? Ne yapabilirim şu an?
Bilmiyorum.
Hiç fikrim yok ya benim. Lan oğlum.
Aa, öleceksin öleceksin. Çok yakınındaydı adam.
Lan lan sıkmayın oğlum lan sıkmayın. Valla.
Evet.
Benim yeni bez. <laughs> Alsın ya.
Ama
Adamda şey varmış zaten. Olsun ikinci.
DP.
Aa şey oldum lan. Ne o? Platin miydi? Elmas 5. Allah ne yalan söyleyeyim. Hiç adam öldürmedim herhalde. Bakayım.
Nasıl ya?
Aynen.
Ben çalmışım.
Sıfır adam. Yok ben senin öldüreceklerini ateş edip çaldım. Hasar çaldım. Hiçbirini öldürmedim. Hiç adam öldürmedim başlığıyla hayırlı uğurlu olsun yeni video. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenin, abone olun dediğimi de ciddiye almanıza gerek yok. Şaka yapıyorum. Takılın. Yorum atan herkese teşekkürler.